Hasan merhabalar.
Hocam merhabalar, nasılsınız?
İyidir, seni sormalı.
Teşekkür ediyorum. Bugün sizle yeniden gündeme dair çok önemli konulardan birisine parmak basacağız.
Gündeme dair.
Evet. Bu hiç gündemini kaybetmeyen bir konu bence.
Evet.
Sizce hocam coğrafya kader midir?
Coğrafya kaderdir sözü başarmaktan korkanların inandığı bir inançtır. Coğrafya kader değildir bence.
Coğrafya kaderdir hocam.
Coğrafya kaderdir. Sende nasıl bir etkisi var? Önce bir onu öğrenelim.
Yani hocam şimdi en basit örneğini size söyleyeyim. Ben burada Van'da doğdum, büyüdüm ve bir şekilde kendimi var edebildim. Yani bunu şey yapmak için söylemiyorum ama mesela Afra daha lisede, Afra daha lisedeyken benim üniversiteden sonra girebildiğim, keşfedebildiğim birçok ortama girebiliyor mesela sinema üzerinden gidecek olursak. Ben yani 20'li yaşlarımda bu böyle bir bölümün olduğunu öğrenip okudum. Afra daha lisedeyken. Ben buraya hocam kendimden
Dur, ben seni burada bir keseyim Hasan. Afra 18 yaşında Kısaft'ın bir neferi. Kendisi de gelecek, böyle bizim gelecek gördüğümüz bir arkadaşımız.
vaat eden birisi.
Ben 18 yaşındayken herhangi bir sinemayla herhangi bir ilgim yoktu. Hatta 30 yaşlara kadar sinemayla çok ilgilenmedim. Sadece izleme kısmındaydım. 30'lu yaşlardan sonra senaryo yazımı nasıl yazılır, işte edebiyat, o klasikler, işte tiyatro, resim, sanat, heykel neyse. Bunlara 30 yaşımdan sonra başladım. Şimdi bir insanın bir şeyi erken keşfetmesiyle geç keşfetmesi coğrafyayla alakalı değil. Senle Afra aynı coğrafyanın insanısınız. Yani senin Van'da yaşıyor olman, onun Ankara'da yaşıyor olması, o erken keşfetmiştir, çabuk bıkabilir. Yani burada şöyle iki tane örnek var önümüzde. Biri Mozart. Mozart çok küçük yaşlarda keşfedilmiş ve ünlü olmuş bir sanatçı ama çok uzun yaşamamış. Yani bizim yaşlarımızı bile görememiş. Beethoven ise 40'lı yaşlara kadar, bizim yaşlara kadar herhangi bir eser üretememiş, sonrasında başlamış üretmeye. Şimdi hangisi daha ünlü, hangisi daha iyi, hangisi daha doygun eserler üretmiş diye biz bunları soramayız bile. Çünkü ikisi de kendi çapında müthiş insanlar. Yani o zaman öncelikle bu bir şeyi başarmak için yaşa saplanmak bence coğrafya kaderdirle benzer bahaneler. İnsan üretmekten korkar. İnsan yaptığı şeyler, ya tüketmek o kadar basit ki Hasan. Yani bir film izlemek çok basit. Açtın, İzledin, bitti. Ama bir film üretimine geçmek, bir sanat eseri üretmek, bir kitap yazmak, bir şiir yazmak, bunlar çok basit değil. Üzerine düşünmek ve onu biçimlendirmek gerekiyor. Bir yaratıcılık gerektiriyor. Yani bizde şu var, bir şeyleri başaramadım çünkü coğrafyadan. Hayır. Yani Van'da da bu tarz insanlar var. Yani bu şu
Ama hocam şimdi şöyle de bir şey var. Çok özür diliyorum, sözünüzü kestim ama şimdi Afra örneğinden gidelim mesela.
ya estağfurullah.
Afra 17'sinde 18'inde cevval bir genç.
Evet.
Diyorum ya, ben 20'li yaşlarımda sinema diye bir bölümün olduğunu fark ettim. Ve ben de 30'lu yaşlarıma kadar hep böyle telefonla, imkanlar kısıtlı. İşte cep telefonunun yaygınlaşması o dönem yeni yeni olduğu için kameralı falan birazcık hani yol açtı bize.
Hı hı.
Ama mesela Afra direkt şansının içine doğdu bence. Ya da A şahsı B şahsı. Şimdi İstanbul'da yaşayıp yetişen bir çocuk setler elinin altında hani böyle bir şey yapmak istediğinde, ki keza ben de yaşamıştım bunu. İş baş.
Valla kimsenin elinin altında değil Hasan. Orada da İstanbul'da da şöyle bir durum var. Bir şehirde 20 milyon tane iş var. İş sayısı da belirli. Yani orada da belli bir yere gelebilmek için, belli bir kademeye, belli işlere girebilmek için belli insanları tanıyor olman lazım. Yani İstanbul'dasın, sinema sektöründen hoşlanıyorsun. Pat diye sinema sektörünün bir elemanı olamazsın. Yani doğru insanları tanımak, doğru insanları tanımak ve oraya varmakla alakalı.
Ama ulaşmak daha kolay.
Ya dediğim gibi işte Afra, biz şimdiki zamanı değerlendiriyoruz. Gelecek zamanı görmüyoruz. Belki de bu işe çok erken başladığı için daha 30'lu yaşlarda işten hoşlanmayıp bırakıp bambaşka bir hayatı olacak Afra'nın. Biz şimdiki zamanı değerlendirerek gelecek zamanı tasvir eden ama hiçbir tasviri de gerçeği tutmayan insanlarız. Yani sen kendi 20 yaşına baktığında şu andaki yaşında olduğun yeri görebiliyor muydun? Göremezsin.
Kesinlikle.
Ya bambaşka hikayeler vardı. Belki kafanda ünlü bir işte atıyorum ressam olmak vardı o dönem. Ki resim de yapıyorsun, bu karikatür falan yapıyorsun. Karikatürist olmak vardı. Ama sen ne yaptın? Sen bambaşka bir yere evrildin. Ben 18 yaşında tamamen böyle kendi çapında yaşayan, hayatın çok da farkında olmayan bir adamdım. Yani arıcılık falan okudum. Yani 19 yaşında ilk okulum arıcılıktı. Yani nereden nereye?
Ya başarmak isteyen insan başarır. O konuda size katılıyorum.
Evet, evet,
Hani çok güzel bir laf vardır. Bu hayatta iki seçenek vardır. Ya bahaneler ya başarılar.
evet.
Yani şimdi bahanelerin arkasına sığınmanın bir anlamı yok ama şimdi diyorum ya, mesela İstanbul'da yaşayan birisi bir söyleşiler kolay, geziler kolay, galeriler kolay. Yani birçok şey kolay. Üretme aşamasında
Hayatta hiçbir şey kolay değil Hasan.
ulaşmak kolay.
Yani şöyle Belli bir para limitinin üstünde yaşayan insanlar başka dünyalara bakabiliyorlar. Onun altında yaşayan insan, ben eminim ki İstanbul'daki insanların benim kadar tiyatroya gidemiyordur. Çünkü bir yerden bir yere ulaşmak zor, geçim sıkıntısı daha büyük. Yani şunu diyebilirsin. Abi Van'da tiyatro mu vardı ki gidelim. Var aslında. Ama şey düşünelim. Mesela Sinop'ta bir arkadaşım var. Ona da buradan selam söyleyeyim. Furkan bizim Hayat'ta da oynadı. Hayat filminde. O bir sahnede genç bir çocuk var ya. O şey öğrenci olan.
Hı,
O çocuk bizim ekip arkadaşımızdı. Sinop'ta yaşıyor. Sinop'ta sinema yok. Ama çocuk belgesel çekiyor. Yani inanmış ve bunun üzerine uğraşıyor, deniyor. Yani mesele aslında iki tür insan vardır. Bir, yakınan insan. İki, çalışan insan. Yakınan insan kendine her zaman yakınacak bir bahane bulur. Çalışan insansa her zaman bir yolunu bulur. Ha şu gerçek yok mu? Belki Kars'ta yaşayan ve yazan biri, hiçbirimizin tanımadığı biri Orhan Pamuk'tan çok daha doygun eserler çıkarıyor. Ama biz onu tanımıyoruz. Bu olabilir. Ama o yine de bunu yapmaya devam ediyor. Yani eğer konu sinemaysa, sinemada da bir sürü oralarda yaşayan, işte mesela sadece Doğu olarak düşünmeyelim. Karadeniz'de yaşayan, bu imkanlara ulaşamayan bir sürü de sinema delisi, sinema tutkunu insan var. Bunlar bir şekilde doğru yerde ve zamanda belli bir şeye giriyorlar. Yani önemli olan bunu istemek. Ya bence coğrafya kader değildir.
bence de. O zaman şöyle diyelim. Coğrafya kaderdir ama tercih seni bir yerlere getirir. Ya da azim.
Coğrafya kader değildir. Kader kaderdir. Kader var mıdır? O da ayrı bir mesele. O ayrı bir soru. Yani tamam, oraya girmeyelim.
Orası çok derin hocam. Hiç oraya girmeyelim.
Coğrafya kader değildir. İnsan kendi yolunu kendi çizer. Bir yerde diyelim ki şöyle bir şey var. Sen Van'da yaşıyorsun. Van'da ulaşabileceğin kadar bilgiye ulaştın ve doydun. Artık yolculuk yapman gerekiyor.
Evet. Lütfen.
Geldin Ankara'ya, derdini çektin, tasasını çektin Ankara'nın. Burada da üretim alanı buldun kendine. Sonra eğer istiyorsan İstanbul'a gitmen gerekiyor. Yani bir coğrafya seni sıkıştırmaya başladığında başka bir yola gidebilirsin. Yani tabii ki ben bunlar çok basit söylenen şeylermiş gibi görünüyor da yani bir otobüs bileti, bir kalacak yer, belli bir para. Bunları bulduğunda, uygun ortamı bulduğunda Emin ol, simyacıdaki gibi sana dünya bunu başarman için yardımcı oluyor. Yani tek mesele inanmak ve çalışmak. Bir şeyi tutku edinmek. Yani sen tutku edinmeden, uğraşmadan, çalışmadan başaramayıp sonra da coğrafya kaderdir. Sen coğrafya kaderdir sözünü yıkan adam sensin aslında. Kendi yaşamına bak. Van'da başladın yaşamaya. Kendi çapında videolar çekmişsin. Çok eğlenceli bence. Yani doygun değil. Buradan sadece sanat eseri olması gerekmiyor yani. Sen daha 20'li yaşlarında bu işin içine girmişsin, çekmeye başlamışsın. Orada dolduğunu düşündüğünde bir bağlantı yakalayıp Ankara'ya geldin. Ankara'da Kısaft'ı buldun. Kısaft'la film çekmeye başladın. Yani yarın bir gün başka şeyler yapacaksın. Burası da coğrafya seni gene tutmaya başladığında burada bir şey olmuyor, benim gitmem gerekiyor dediğinde başka bir yere gideceksin. O yüzden coğrafyanı kendin belirlersin. Kaderini de aynı şekilde.
Katılıyorum hocam bu konuda. Evet.
Bizim asıl problemimiz ne biliyor musun? Bizim problemimiz sosyal bir hayvan olduğumuz için çevremizdeki hayvanların geldiği yerleri bizim nasıl gelemediğimizi düşünerek olumsuz bakmamız.
Çok olumsuzlama yapıyoruz aynen.
Dediğim gibi sen Hasan Küçükyazıcı ol. Ben Cihan Abdal olayım. Nuri Bilge Ceylan, Nuri Bilge Ceylan olsun. Zeki Demirkubuz, Zeki Demirkubuz olsun. Gidip de 3,5 saatlik film yapmasın. Yani herkes kendi yolunu çizsin ve o yolda ulaşabileceği yere kadar ulaşsın. Yani çok popüler kültür olmak zorunda değilsin. Popüler kültür dediğin şey gerçek sanat eserleri tarih boyunca hatırlanır. Popüler kültür olanlar belli bir dönem. Popüler kültür şey gibi aslında ya, saman alevi gibi. Yanıyorsun, sönüyorsun. Belli bir dönemden geçiyoruz. Yani o yüzden biz hayata biraz bugünden ibaret bakıyormuşuz gibi de geliyor. Bugün şu şurada, bu burada, yarın nerede bilmiyoruz. Dün neredeydi mesela?
Ama işte ya bugün yarınları bugünden inşa ederiz ya aslında. Bugünler de çok önemsiz değil ama dediğiniz gibi bence de.
Burada biz kendi bakış açımızla tartışarak belli bir anlam yaratmaya ve gördüğümüz şeyleri söylemeye çalışıyoruz. Lütfen bize inanmayın. Yani kendi yolunuzu kendiniz belirleyin. Size bir şey anlatıyor. Herkes bir şeyler anlatıyor. Dinleyin, bildiğinizi yapın. Ama bir yerde dinleyin. Yani o söylediklerimiz de boşa değil diye düşünüyorum.